2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu anda sizlerle beraber oyun parkında oynama videosu çekiyoruz.
Sizce burası neresi? Tahmin edin bakalım.
Oyun parkı.
Evet, çok güzel. Şimdi kızlar, sizin ya Ceylin, Amine nerede? Asel, Azra, Kadir nerede? Hadi gelin bulalım onları. Aa, Kadir'i bulduk, şuradaymış. Kadir şurada, bakar mısınız? Azra nerede? Azra burada değil. Azra ile Amine'yi bulduk. Azra ile Amine'yi bulduk. Azra ile Amine'yi bulduk. Bulduk, bulduk.
Yemek yapıyoruz burada.
Evet Azra, Amine, ne yapıyorsunuz? Tamam, onlar cevap vermiyor. Amine, ne yapıyorsun ablacığım? Aa, burada şey var, kahve makinesi. Ha, kahve yapabiliyoruz. Benim beynim yeni bastı. Amine, Amine doktor, dişim çok acıyor. Lütfen dişimi yapın. Aa, yapın hadi dişimi. Aa. Çekin dişimi hadi. Aa, ay. <laughs> Oo, çok acıyor. Dedi. Aa, dişim buradaymış. Siz yanlış dişi çekmişsiniz. Şaka mısınız? Sizi şikayet edeceğim. Belediyeye gidiyorum. E, yanlış dişi çektiniz. Tamam. Bakayım ne yazıyor. Bakayım. Dit dit dit. Hadi like like like. Amine Hanım, ne zaman dişimi çekeceksiniz? Tamam, ben çıkayım gideyim bari.
Nerede?
Çek o zaman dişimi. Vay vay vay. Hadi fırçalayayım mı?
Geldim iş komutanım, geldim iş komutanım, geldim.
Ya anne, hadi beni götür buradan. Gidelim. Aa, hadi Lego yapalım.
Sen yap bebeğim, ben isterim. Gel seni hastaneye getireceğim.
Hayır.
Gel. Gel.
Hayır, sen buraya gelemiyorsun. Burası sana yasak. Çıkın. Git dedim, çık git. Ay ay. Kız kamerayla. Asel, sizce size abone olan arkadaşlar bizlere de abone olsunlar mı?
Evet.
Arkadaşlar, Asel'i duydunuz, yoksa o da kanalını kapatacak, biz de, değil mi? Asel. Asel, sana abone olmayan arkadaşlar bize abone olmazsa kanalını kapatacak mısın? Bakın arkadaşlar, Asel bizi de seviyor. Evet, bizi de seviyor ama siz abone olmadığınız için artık sizi sevmiyor. Ha?
Bebeğim, gel seni parka götüreyim.
Arkadaşlar, burada böyle çok...
Bunlar normal arabalarımız.
Bunlar taksi, düt düt.
Ambulans arkadaşlar. Tofaş.
Tofaş tofaş.
Bir tane.